Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 26 Ağustos Salı günü. Şöyle görün siz de. Sanki zafer kazanmış gibi aşırı bir mutlu olacaksınız. Zirveye çıkmışsınız. İlahi adaletle mükemmel yerlere geleceksiniz. Ama tahammülleriniz kalmamış birilerine artık. Yüreğiniz sanki göz göz. Bir şey dikkatinizi çekecek işle alakalı. Gözünüzle göreceksiniz. Yürüyerek oraya gideceksiniz, gireceksiniz, bir iş görüşmesi yapacaksınız. Ya bir tabela dikkatinizi çekecek ya telefon numarası ya farklı bir şeyler ama görüşmeye gidiyorsunuz. Planlarınız iyi bir şekilde ilerlemeye başlayacak artık. Sanki böyle gidip gitmemek arasında, barışıp barışmamak arasında kararsızsınız. Bir yola gideceksiniz ama kararsızlık yaşıyorsunuz. Sizi çok farklı anlatan biri var. Bir erkek yüzü çıktı. Yani isteklerini yaptıramadığı için sağda solda konuşuyor. Ya evlenme teklifini kabul etmediniz ya da evlilik düşünmediniz. Belki baştan söylediniz. Belki o inanmadı bazı şeylere ama yani kabullenmeyen ve ağzı durmayan bir erkek yüzü çıktı. Platonik aşık olabilir. Halkalar tek tek çözülecek. Siz de feraha kavuşacaksınız. Bazen yaptığınız işlerden çok memnunsunuz, bazen de iş değilsiniz. Her sizin yanınıza çok fazla sıkı fıkı görüştüğünüz kişiler, her yaklaşan kişilerden maddi zararlar görüyorsunuz. Çalışandan, arkadaşlarınızdan, dostlarınızdan, akrabalarınızdan yeter artık deyip kenara çekilmişsiniz artık. Mecbur değilim diye. Eşinle evlenmiş, eşini sizle tanıştırmaya gelen biri var. Gizli evlilik. Uzun süre bağlantılar kopmuş ama eşini getiriyor tanıştırmak için size. Aylardır mı, yıllardır mı görüşmüyorsunuz ama eşini tanıştırmaya getiriyor size.
Bir tadilata kalkışacaksınız. Geç bile kalmışsınız ama tadilat yaptıracaksınız. Sürekli gidip gidip bir şeyler taşıyacaksınız eve. Ufak tefek eşyalar, ufak tefek eşyalar. Gel git, gel git, böyle sürekli bir şeyleri taşıyacaksınız evinize. Çok güçlü olmak için sanki kendinize söz vermişsiniz gibi. Bittiğini, battığını söyleyemeyen bir kişi var burada. İşleri çok güzel giderken ben bittim, ben battım, benim işler kötü gidiyor demeye dili varmıyor. Kariyerinden dolayı. Yani yükseklerdeyken aşağı inmeyi ve etrafına bunu söylemeye gururu el vermiyor. Sevdiğiniz kişiyle aynı iş yerinde çalışmaya başlayacaksınız artık. Hep gözünüzün önünde olacak. Hak etmediğiniz bir kelimeler duymuşsunuz sanki. Hak etmediğiniz baya baya kelimeleri duymuşsunuz. Kale gibi yanınızda duracak birisi var. Sizi anlayan, her şeyi anlayışlı davranan, kale gibi yanınızda duracak. Onun duruşu bile sizin yanınızda yetecek. Ya kariyerinden, ya dürüstlüğünden ya da farklı bir şeyden. Bir kere yanlış yapmışsınız eşinize karşı, pişman da olmuşsunuz. Bir daha da geri çekileceksiniz. Bir o hatayı yapmayacaksınız. Çünkü ortada bir geçimsizlik yok, bir huzur bozukluğu yok. Sadece bir duygusal bir boşluk. Ya da heyecan bittiği için bunu yaptınız. Güvenmeyeceğiniz kişilerle ne telefonda ne de yüz yüze görüşmeyeceksiniz. Sabırsız bir bayan yüzü çıktı. Hatalı olduğunu anlıyor ama özür dilemiyor sonradan da. Hatalı olduğunu biliyor ama özür dileyemiyor. Herkesin sanki üstüne üstüne gidiyor, kandırılıyormuş gibi. Kandırılıyormuş gibi hissediyor kendini.
Açık açık her şey ortaya konulup konuşulacak. Birini ziyarete gideceksiniz siz. Çok merak ettiğiniz bir kişiyi ziyaret edeceksiniz iş yerinde. Kaybettiklerinize çok üzülüyorsunuz. Dimdik ayakta duruşunuz birilerinin dikkatini çekiyor. Sanki bunu al kaçırma diyen birileri var ama kendileri niye almıyor diye düşüneceksiniz. Ya bir iş yerini bir pay almak için size teklif edecekler ya da farklı bir nedenlerden dolayı da olabilir. Yani bu iş yerini al, bu evi al, bu arabayı al, kaçırma, bir daha da alamazsın falan konuşması olacak ama hiç de öyle bir şey yok aslında. Kendi sıkıştıkları için bastıracaklar aslında. Kendilerine paraya demek ki ihtiyacı var, borç ödeyecekler. Belki ondan dolayı. Sizin kazanacağınız çok bir şey olmayacak orada. Beyaz bir araba alacaksınız. Kapınızın önüne beyaz bir araba geliyor. Daha şu an daha ince bir şeyleri daha detaylı düşünebiliyorsunuz. Hata yapmamaya çalışıyorsunuz. Evden çalışan bir erkek çıktı. Gayet de iyi paralar kazanıyor. Sanki ticaret yapıyor gibi. Sizin kendi kan bağınızdaki biri size çok büyük hediye, çok büyük bir sürprizi olacak. Artık eskisi gibi çalışmak da istemiyorsunuz. Yükünüzü tutmuşsunuz siz mal mülk olarak, para olarak. Yani çalışmak size artık zor geliyor. Yanlış yatırımlardan dolayı battım bittim diyen bir erkek yüzü çıktı. Yanlış yerlere yatırım yaptığı için sanki iki eli bir başında çıkmış.
Bir paranın üstünde kurulmuş bir hayalleriniz var. O hayalleri de gerçekleştireceksiniz. Bazen ruhen dokunsalar ağlayacak duruma da geliyorsunuz. Üç kişinin arasında olan sır sizin kulağınıza gelecek. Sizde verilecek cevabınız var. Herkes parasını paylaşacak, malını, mülkünü paylaşacak. Yakında bir vefat olmuş. Bu arabası, evi, tarlası, parası iki kişiye bölünecek. İşinizi çok seviyorsunuz. Ama çok emek verilmesi gerekiyor. Çok ayakta çalışıyorsunuz, çok yoruluyorsunuz. Riski de var. Uğraşmak zor. Ufak ufak bir şeyler yaptırıyorsunuz siz. Yani böyle tüllü, şeker mi, nikah şekeri mi, kına mı? Bir sepet çıkmış, içinde tüllü bir şeyler var. Özel bir şey yapacaksınız, yaptıracaksınız demek ki. Sizi anlamayan kişiler var. Sizin dünyanızı, sizin işinizi anlamayan kişiler var. Size yanlış kararlar vermelerine izin vermeyeceksiniz artık. Siz sevdiğinizden ayırdıktan sonra sizi sevdiğinizden ayırmışlar. Ondan sonra siz hiçbir şekilde ne işinize, ne gücünüze, ne özel hayatınıza hiçbir şekilde verememişsiniz kendinizi. Geçmişteki aşık olduğunuz kişiye bir daha aşık olacağınızı zannediyorsunuz geçmişteki kişiye ama aradan yıllar geçmiş. Sizin huyunuz değişmiş, onun huyu değişmiş, yaşantılar değişmiş.
Hiçbir şekilde uyuşamayacaksınız. Önceden deli gibi sevdiğiniz kişiyle tekrardan bir araya gelseniz de eskisi gibi düzen tutmayacak. O masumluk, o bir düşünceler artık gitmiş, başka bir şeyler gelmiş yerine. Sadece kendi aileniz için evlilik yapmıyorsunuz. Hasta mı var, yaşlı mı var? Bu yüzden dolayı kendinizi onlara feda etmiş gibisiniz. Evliliği aklınızın ucundan bile geçirmiyorsunuz aslında. Biriniz. Önceden keyif aldığınız şeylerden de bu ara keyif de almıyorsunuz. Sanki bir kuaför koltuğu gibi bir şey çıkmış. Önemli bir yere gideceksiniz. Saçınızı başınızı yaptırıp ondan sonra yola çıkacaksınız. Sanki başarılarınızdan dolayı sizi alkışlayacaklar. Eski defterler açılıp açılıp önünüze koyuluyor sanki. Siniriniz de bozuluyor. Gönlünüzce her şeyi yaşayacaksınız. Gönlünüzce her şeyi yaşayacaksınız. Her şeye doyacaksınız artık. Size bir şeyi sormaya doğru yanaşan birisi var ama soramıyor. Bir şeyi soracak gibi yapıyor, geri çekiliyor. Soracak gibi yapıyor, geri çekiliyor sanki.
Sanki kulesi olan bir yere gideceksiniz. Hem kale var hem kule var. Gideceğiniz yerler. Çok yer göreceksiniz. Samimiyetine inanmadığınız kişiler de var etrafınızda. Gel diyorlar ama pek gidenisiniz de yok. Pişman etmişsiniz sanki evi terk ettiğine birini pişman etmişsiniz. Affedileceğini düşünmüş ama bu sefer affetmemişsiniz. Sürekli bir evi terk etme, sürekli bir evi terk etme. Hattınızı mı değiştirdiniz? Ya da bütün bağlantıyı kesip bir daha beni arama mı dediniz? Ama böyle olacağını düşünmemiş sanki. Bu üçgenden kurtulacaksınız. O üçgen neyse ya üçüncü kişiler var arada ya da üçlü bir şey var. Bu üçgenden kurtulacaksınız. Bu üçgen size huzur vermeyecek. Çok güzel ilerlemeleriniz olacak ama birinizde bir şoförlük gibi bir teklif alabilirsiniz. Sanki bir direksiyonun başına geçiyor gibisiniz ya da kendi işinizi mi yapacaksınız? Bir türlü evlenemiyorsunuz. Tam buldum evleneceğim diyorsunuz. Farklı istekler çıkıyor. Yani iş ciddiyete binince farklı istekler sıralanıyor. Olmuyor yani yarım kalıyor evlilik işiniz hep. Sizin de bir kısmetiniz var köşede. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.